Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda yine serimize tam gaz devam ediyoruz ve şimdi kılıcı açmamız lazım. Ne için açıyoruz bunu? Şu görevi yapabilmek için hemen gösteriyorum size. Şu görevi yapabilmek için. Ee, şimdi sizlerle beraber burada demircide neyi yapmamız gerekiyor? Kılıcı yapmamız gerekiyor. Eğer kılıcı yapmazsak oradaki hayvanları öldürmek gerçekten zor olacak. Şöyle gördüğünüz gibi buradaki şeyleri alıyoruz adları neydi bunların ee, unuttum ama aklıma gelir yani şimdi e, yakın dövüş yakın dövüş değil ilkel yakın dövüş ne gerekiyor abi oha 50 metal gerekiyor neyse arkadaşlar yapacağız bunu mecbur evet arkadaşlar Bakın şöyle gördüğünüz gibi eşyaları hazırladık 50 tane metal e, Bir tane odun bir de 15 tane deri gerekiyordu Onları da yaptık tabi Şimdi alalım hemen şöyle kılıcımızı slotumuza Ardından direkt bu hayvanların Bulunduğu yere gidelim Şöyle trike üzerinde bir e, Deneme yapmak istiyorum ne kadar hasar Verdiği ile ilgili Gayet güzel Hasar veriyormuş Evet hadi devam edelim o hayvanlardan burada aslında çok var ee, diğer taraftan da gidebilirdik oraya ama hani buradan gideceğiz ne yapalım yapacak bir şey yok burası bataklık çok tehlikeli bir yer zaten görüyorsunuz sağ tarafta tehlikeli işareti çıkıyor bu tehlikeli işaretinin çıkması demek ki burada bizi öldürebilecek yaratıkların olduğu anlamına geliyor ee, tabi ben buradan atlamayacağım direkt birazcık daha aşağı ineceğim ondan sonra devam edeceğiz Evet dostlar tehlikeli bir yere geldik şu an. Ee, bir tane raptor var. Ee, Diplodocus ile e, savaşıyor. Onu öldürebiliriz aslında. Hani bize yollayabilirse. Sayın diplo bana yollayabilir misin? Yalnız bana vurdun. Ben sana yardım etmem artık. Ben sana artık yardım etmem. Lan arıza diplo. Ammanım. Ha yapamadık yine. Yine olmadı. Bu defa direkt <laughs> öldürdük. Reis sakin şimdi, tamam. Bize gelmiyorsun, değil mi? Reis bize gelmiyorsun, değil mi? Aferin sana, tamamdır. Hallettik onu. Orada bir listro yumurtası. Ver bakayım sen yumurtanı. Yumurtalar iyidir. Getir abi. Onları mamalar için kullanırız. Ee, affet bizi distro. Yapacak bir şey yok. Yani hani tamam ama götürmemiz lazım. Hadi bak. Manyak bize geliyor bak. Tipe bak. Şimdi bu tiple sen nasıl savaşacaksın ya? Şu tipe bak ya. Beni 100 metre fırlatmadan kaçayım ben buradan. Bunlar tehlikeli dipler dostlar. O yüzden e, birazcık kaçıp e, kamp yapacağız burada. Ardından ne yapacağız? Zaten sıkıntı yok. Hayvan gelmedi değil mi? Yok. Hayvan yok. Tamamdır. Şu anlık bir sıkıntı gözükmüyor. Sadece burada birazcık kamp yapacağız. E, yarını bekleyeceğiz. E, ama bize eşya var mı? O da önemli aslında. Gel bakayım. Gel Dilo gel. bundan şey çıkarmamız lazım. Aha. Anlat. Ne Tamamdır. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şuradan bir şey yapmamıza gerek yok aslında. Şöyle bir şey. Evet arkadaşlar şu an sabah oldu ve yine yolumuza devam edeceğiz. Bataklıktan geçiş aksiyon başlasın mı dostlar? Bence başlasın. Burada e, tehlikeli hayvanlar var. Zaten dikkat edersiniz böyle sesin bir kalınlaştı. Aha başlıyoruz. Zaman aman parçalayacaklar bizi. Parçalayacaklar bizi öyle söyleyeyim. Parçalayacaklar. Kaç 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 çabuk. Reis kurbağa falan aman dikkat bas gaza bas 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 Gaza bas çabuk bunlar ne böyle Çık çık çabuk hadi Oha Oha Lan dino sürüsü bu Bu ne Reis bu ne Abi tamam ben değildim yani. Bir dakika kaç abi kaç kaç kaç. Topuk yap şuradan. Yılanlara bak. Oo. Uh. Reis bas. Bas bakalım. Burada öleceğiz. Burada öleceğiz. Böyle sinyaller alıyorum ben. Çünkü hani güzel bir şey göremiyorum. Bu arada yılanlar sizi aha annenle avradını öldür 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 vur vur vur. Öldüreceğiz, öldüreceğiz. Acil şey yap. Öldürecek bizi. Yani tahmin ediyorduk tecrübeden dolayı işte. Ee, şey kullanmam gerekiyordu orada. Adı neydi onun? Reis, bari onları parçalama be. Onları parçalama be. Neyse yapacak Evet dostlar yine aksiyon başlasın, ee, Gaza basacağız. Yalnız burada yılanlar var. Fena tehlikeli bir yer. Hani siz de biliyorsunuz eğer buraya gelmişseniz, bataklığın aşırı tehlikeli bir yer olduğunu biliyorsunuz. Ee, yine kapışacağız. Bakalım. Yani çarpışacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, onu almam lazım benim. Reis Bas, bas Gaza. Bas, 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 bas. Yılanlar falan her yerde var. Ee, yani yapacak bir şey yok Nereye kadar ee, Reis gaza bas Şurada bir yerde ölmüştüm ben ee, Arkamdalar Arkamdalar haberiniz olsun Aha her yer Her yer böyle Burada bir yerde ölmüştüm ben Abi yılanlar bırakmıyor. İşte sıkıntılı olan taraf yılanların olması. Eşyalarımı almışlar mı acaba? Oradaki yılan benim eşyalarımın yanında mı duruyor? Bakın gördüğünüz gibi ilk olarak dilomuz geliyor. Abi ya. Abi zor ya. Zor ya. Aha. Burada mı? Lütfen bu olsun. Niye bu değil? Neden bu değil? Aha süper. Aldık abi. Aldık abi. Aldık. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Sakin ilk önce. İlk önce bir sakinlik lazım. Çünkü o e, şerefsiz yine gelecek. Ya var ya şu yılan gerçekten hani oyunda en nefret ettiğim e, yırtıcılardan bir tanesi. Hatta en nefret ettiğim yırtıcı öyle söyleyeyim. Burada ayı mı var lan? Oha. Gel bakayım gel. Zaten seni öldürecektim. Geri zekalı. Dur bir elbiselerimizi giyelim ya. Abi e, buradakiler çok saldıracak. O yüzden şöyle bir çıkalım. Şöyle bir yere. Umarım kimse saldırmaz. Kıyıda köşe değil lütfen. Ellemeyin bize. Şöyle hemen şunları giyelim. Kuşan abi ne var? Ne varsa kuşan. Ne varsa kuşan abi bacak da var. Güzel. En azından koruyacak. Ee, görevi yapabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Birazcık meyve yiyeceğiz. Aynen öyle. Bakalım etrafta kimse gelen var mı? Hadi bakalım. Altta bir tane yılan. Hani onlar tehlikeli gerçekten. Aşırı tehlikeli. Steam meyvemiz olsaydı hani ayrılacaktık biraz ama. Ee, neyse yapacak bir şey yok. Hemen görevi başlatayım arkadaşlar. Kuşları burada bir yerde aslında. Ee, birazcık yemek yiyelim. Ondan sonra hani gidelim. Ee, sıkıntı çıkacak çünkü. Şöyle yemek ye abi. Yemek ye. Hızlı bir şekilde. Ee, şurada olabilir mi acaba? Şurada. Ha, şurada oluyor. Oluyor mu? Şurada. Ha şurada. Tehlikeli bölgeye girdin diyor. Eee ne yapalım? Tehlikeli bölgeye... Asıl onlar tehlikeye böyle <laughs> Neyse espirinin içine sıçtık ee, Gelin lan Aha şuradalarmış Şuradalarmış La bunlar grup grup dolaşıyor bu arada Çok tehlikeli hayvanlar Haberiniz olsun Arıza gel Gel karşıma çıkacak Onların yuvası burada. Hadi bakayım. Gülüşüm bana oksijen. Gel bakayım. Oha, geldi. Geri zekalı vursana. Kaç buradan. Yemek var mı peki? Karşıda hayvan var. Tamam sıkıntı yok. Bir tanesini öldürdük. Üç tane istiyor. Çok güzel. Al abi şunları. Al her şeye ihtiyacımız var. Narko meyvesi Ona dahi ihtiyacımız var. Şöyle üstte tepeye doğru çıkalım bir. Ondan sonra birazcık şu. Aha geldi mi lan? Altıma etmi ya? Cık. Neyse şöyle birazcık bekleyelim. Ulan elbet bir gün 38 değer olacağım ulan. Gel bakayım lan çakal. Kurt mu lan o? Ayı o. lan ayıyla ne işimiz var bizim? Abi kaç kaç kaç. Nerede? Altta adam var. Şuralarda adam adamlarımız şurada. Bunların yuvası falan var buralarda işte. Reis neredesin? Gel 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 bakalım. Aa tavus kuş koşuyor. Oha lan o ne? Ya kompiye bile benzemiyor. Gel bakayım. Buranın kompisi bile meşhurmuş. Nerede lan? Ha, göremedik. En son burada koşturuyordu. Aha. Geldi. Lan vursana. Lütfen şu görevi bitirelim. Lütfen. Kıyıda kaşıdı o çok iyi görevi bitirdik mi o arkadaşlar kendimizi tebrik edelim ee, yalnız şöyle bir yere çıkmam lazım benim her an bir hayvan gelip sokabilir yani öyle söyleyeyim O yüzden e, kendimizi şöyle köşeye bir yere alacağız Oha orada bir tane şey var ee, adı neydi menzopite muydu? neydi şu an çok efsane bir kılıcımız var. Ee, ne kadar hasar veriyor ona bir bakalım. Hasarı ne kadar abi? 355 hasar veriyor arkadaşlar. Bu gerçekten çok iyi. Ee, bir açık beklememiz lazım yalnız. Şöyle oradaki tepeye çıkabilirsem aslında sıkıntı çıkmaz bence. Oradaki tepeye çıkmamız lazım Ardından kendimizi birazcık koruyacağız. Sonrası sıkıntı değil zaten. Efsane şeyimizi aldık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.